Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha YouTube kanalımda herkesi hoş gördük. Yine sizlere Türkiye'nin yetenekli oyuncuları olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni fotokarelerle geldim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomuza geçmezden evvel eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yepyeni videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık koymayı unutmayın. Geçelim videomuz arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz yepyeni fotokareleriyle hayranlarını bir hayli sevindirmektedir ve Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz ilişkisi devam etmeye başlamıştır. Bu durumda hayranları onları destekliyordur arkadaşlar. Yeni bir projelerde beraber göreceğimizi düşünüyoruz ve bu konuda kendileri de konuşmuştur. Umarız yepyeni bir projede bizlerin karşımıza gelir arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.